Selam, bugün blazer değerlendiriyoruz. Çok pratik bir şekilde size nasıl dikildiğini göstereceğim. Kamerayı oynatamıyorum, o yüzden bu şekilde konuştum. Şimdi geçelim. Şimdi öncelikle eteğe odaklanıyoruz. Eteği giyebildiğimiz sürece cekette hiçbir problem yok. Önemli olan eteğin boyunu rahat bir şekilde giyebileceğimiz haliyle ayarlamak. Ben denedim. Buraya çizgi taşımla bir işaret koydum. Eteğin boyunu ben minimum bu boyda giyebilirim. İlk olarak onu belirledim. Şimdi buradaki işaretli yerden olduğu gibi kesiyorum. Dümdüz bir kesim yapıyoruz burada. İlk olarak bu takımı iki parçaya ayırıyoruz. Dümdüz bir kesim yapıyoruz. İki parçaya ayırdık. İlk olarak eteğin nasıl dikildiğini göstereceğim. Bu biraz daha çetrefilli. Daha sonrasında cekete geçeceğiz. Şimdilik bunu ayırıyorum. Şimdi eteğimizi açıyoruz. Burası ana kumaşı. Burada işaretleri görüyorsunuz. Ben bu eteği denedim ve 2 santim buradan, 2 santim de buradan olmak üzere 4 santim bu eteğin daraltılması gerek ki benim bedenime otursun. Daraltıyorum ilk olarak eteğimi. Daraltalım. Şimdi çizdiğim yerlerden daraltıyorum. Oo! İğneyi parmağıma geçirdim. Of. İğneyi parmağıma geçirdim ve kanıyor şu anda. Evet, daraltma işlemini yaptım. Burada görüldüğü üzere bu şekilde. Bakın hiç dikiş görünmüyor. Aynı işlemi karşıya da uyguluyorum. Daraltma işlemini yaptım. Şimdi aynısını astarda da yapıyorum. Astarı da daraltıyorum. 2 santim kadar. Hem astarını hem de ana kumaşımı 2 santim kadar daralttım. Evet, bakın hiçbir şey görünmüyor. Daraltma işlemi burada yapıldı fakat hiçbir şey görünmüyor. Eteğimizin daraltmasını bu kenarlardan yaptık. Şimdi kilit noktaya geliyorum. Burayı açtık. Bu bizim astarımız. Astarımızın bu kısmından, buradaki dikişinden bir karışlık bir açıklık bırakıyoruz. Buradaki dikişini söküyoruz. Açtım. Bakın dikkat edin. Burada dikiş bırakıyoruz. Burada dikiş bırakıyoruz. Tam ortasından böyle bir karışlık alan açıyoruz burada. Şimdi buraya dikkat edelim. Buradan eteği ters çevireceğiz. Elimizi buradan sokuyoruz. Burada hiç açıklık yokmuş gibi davranıyoruz. Burası sanki dikiliymiş gibi davranıyoruz. Buradan elimizi sokuyoruz içeri ve şu kumaşı alıp bunu böyle eteği döndürüyoruz.
Eteği bunun içinden geçiriyoruz. Eteği döndürdük. Şimdi buradan bir dikiş geçiyoruz. Bu arada şuna dikkat edelim. Öncesinde kesim yaptığımız için bu yukarıdaki dikişleri açılmış. O yüzden bunları ilk olarak şuraya ince dikişler atmamız gerekiyor hepsine. Şimdi tekrardan söylüyorum. Burada bir delik açmıştık. Bu delikten elimizi geçiriyoruz ve bu eteği buradan çıkarıyoruz. Olduğu gibi bunu döndürüyoruz. Ardından şurada böyle önünü ve astarını birleştirip düz bir dikiş atıyoruz. Böylelikle dikişimiz görünmeyecek. Şimdi eteğimi yukarıdan diktim görüldüğü üzere düz bir şekilde. Bu yamukluklar var ama dikiş düz olduğu için bunlar görünmeyecek. Bunları şimdi tıraşlayacağım ben. Eteğimiz görüldüğü üzere burası ana parça, burası astarı. Dönecek yer yok. Bu açtığımız boşluğa geliyoruz. Bu boşluktan tekrardan elimizi geçiriyoruz ve bu kumaşı döndürüyoruz. Bakın buradan eteği geri çıkarıyoruz. Tozlar bu arada görünüyor mu bilmiyorum, çok toz çıktı. Bakın böyle bir boşluk kaldı burada. Fakat dikişimiz görünmüyor. Bakın böyle görünüyor işte. Burayı ütüyle de presledik mi hiçbir şekilde astar görünmüyor. Dikiş de görünmüyor. Burayı açalım. Şöyle de yandan gösterelim. Gizli dikiş. Şimdi bu açıklığı nasıl kapatacağımıza gelelim. Olduğu gibi üstten bir dikiş atıyoruz. Zaten burası görünmeyecek, içeride kalacak. Şöyle alıyorum. İçeriye doğru biraz kıvırıyorum. Kıvırdım. Üstünden bir dikiş atıyorum. Dikişimi attım. Böyle dışarıdan bir dikiş attım ve bu görünmüyor, içeride kaldı. Dışarıdan dikişimiz de böyle. Bakın etek bu şekilde oldu. Buradan hiçbir şekilde dikiş izi yok. İçeriden dikildi. Buraya güzel bir ütü gerekli. Ütüyle burayı presleyeceğiz. Burada bir delik açmıştık hatırlıyorsanız. Bu delikten içeri girdik, yukarıya diktik. Daha sonrasında döndürdük. Burada boşluk kaldı. Bu boşluğu da üzerinden ince bir dikişle geçtik. Ve bu şekilde durdu. Eteğimiz hazır. Şimdi cekete geçiyoruz. Cekete geldik. Aynı işlemi cekete de uyguluyoruz. Buradaki dikişi açıyoruz ve buradan giriyoruz.
Bu kadar bir açıklık yeterli. Buradan olduğu gibi ceketin içine giriyoruz. Şimdi ceket biraz küçük olduğu için bu girme işlemi biraz zor olabilir. O yüzden böyle adım adım döndürerek bunu gerçekleştireceğiz. Şimdi ilk olarak şuraya dikkat edelim. Bu ceketimizin bu kısmını, köşe kısmını alıyoruz. Şurayı daha net göstereyim. Bu köşe kısmını alıyoruz. Ve bu arka yüzüyle yüzü yüzüne gelecek şekilde ittirerek birleştiriyoruz. Bakın böyle biraz zorlanabilirsiniz burada. Böyle ittirerek birleştiriyoruz ve buradan düz bir dikiş geçiyoruz. Böylelikle döndürdüğümüzde dikişimiz görünmeyecek. Ama biraz zorlayabilir bu köşe kısmı sizi. Böyle tutarak dikiyoruz şimdi. Şimdi yüz yüzüne bakacak şekilde bu kadar dikebildim. Bakın böyle bir karış dikebildim. Şimdi burada açtığımız delikten yine etekte olduğu gibi giriyoruz. Ön kısmını zaten biraz yapmıştık. Şimdi daha kolay bir şekilde ilerleyebiliriz. Bunu döndürüyoruz ve dümdüz bir dikiş atıyoruz. Ceketim de hazır. Bakın burada bir delik açmıştık. Buradaki delikten girip alt kısmını diktik. Ardından buradan geri çıktık. Dikişler de bu şekilde oldu. Bakın. Dikiş de bu şekilde oldu. Bakın buradan hiçbir şekilde dikiş görünmüyor. Burası da böyle. Ütüyle bir güzel bu astarını presliyoruz ve hiçbir şekilde dikiş görünmüyor. Ceketimiz de böyle oldu.